Mis gibi kokuyor burası. Çok güzeller. Lilyumlar da çok güzel kokuyor. Fiyatı 220 liraymış lilyumun. Wow. 490 lira. Kamelya. Merhabalar arkadaşlar. Eşimle birlikte Eminönü'ne şöyle bir tur attık. Kısacık bir tur yaptık. Gördüğüm, beğendiğim güzel birkaç tane de çiçek oldu, sukulent oldu. Onları da es geçmedim tabii ki de aldım. Şöyle sizlerle de birlikte açalım. Şöyle. Önce bir çıkartayım torbasından. Of, elime de battı. Allah Allah. Vallahi güzel dikeni de battı yani. Şimdi şöyle bir para ağacı aldım. Hemen gazetelerinden bir açalım. Bir tane setosa aldım. Bende vardı ama yedek olsun. Ve şöyle minik bir maymun kuyruğu arkadaşlar. Şöyle minnacık ama bu emin olun ki büyüyecektir. Hızlı büyüyen bir kaktüs diye biliyorum. Şurada dikeni elime batan arkadaş. Şunları bir bırakayım önce. Şöyle. Hemen telefonu elime alayım. Yakından bir göstereyim sizlere. Şöyle bir yakından bakalım neler aldım. Dediğim gibi bunu gördüğüme çok mutlu oldum. Çok sevindim. Almak da istiyordum. Bu böyle sarkarak büyüyen bir kaktüs. Maymun kuyruğu. Çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Orada büyük boyu da vardı ama fiyatı 400 liraydı. Epeyce fiyatlı bir tür. Tabii bayağı gösterişli, büyüktü. Hak ediyor fiyatını ama ben tabii ona o kadar bir para veremem.
Şöyle zaten benim en sevdiğim şey minik alıp onu kendim büyütmek. Bu bana daha güzel geliyor. Şöyle bir tane daha setosa. Bu tüylü yaprakları çok seviyorum bu sukulentlerin. Ben de vardı dediğim gibi, bir tane daha görmüşken yedek almak istedim. Eminönü'nde de artık bu türden çok fazla kalmamış. Şöyle görmüşken bunu da almak istedim. Bu setosa'yı aldığım satıcıdaydı bu da. Bu ikisini bir yerden aldım. Onları ayrı yerlerden aldım. Bu da para ağacının ismini biliyordum ama unuttum. Krasula'nın gelmedi aklıma arkadaşlar. Kıvırcık yapraklısı bu. Latince ismini de biliyordum ama maalesef şu anda video çekerken böyle unutkanlık olabiliyor. Bu da tatlı, güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Gerçekten görüntüsü çok hoş oluyor. Bu tabii minik şu anda, ufacık bir şey. Ama büyüyecektir. Bunların fiyatını da soracak olursanız arkadaşlar, bu para ağacını 10 liraya aldım. Oldukça uygun. Bunu da 10 liraya aldım. Bu maymun kuyruğu birkaç satıcıda vardı. Eminönü'nde farklı fiyatlarda. Kimisi 45 lira dedi, kimisi 35 lira dedi. Bunu aldığım kişi de 20 liraydı bu arkadaşlar. Bunu da oradan hemen görmüşken aldım. Hatta bir tane daha niye almadım ki diye çok pişman oldum ama şunu gördüm daha sonrasında. Bu da beni benden aldı. Umarım kamerada netleyebiliyordur rengini. Bakın bu yüzeyine iyi bakın. Bir de şimdi çevireceğim. Bir de bu tarafına bakın. Denenenem. Bu var ya, bu muhteşem güzel bir kaktüs olacak. Bu da bir tür opuntia türü. Opuntia'nın alacalı olanı, variegated denilen o alacalı dediğimiz bizim halk arasında. Bu ondan arkadaşlar. Bu aslında yarı özel bir tür diye biliyorum ben. Böyle bilen dostlar varsa bana yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Vallahi ben de bunu böyle adeta satıcı, aynı zamanda böyle balık yemi, kuş yemi onları da satıyordu o satıcı. Böyle bunları da yere koymuş böyle kasalarda. Yerdeydi bunlar. Dedim ki ne kadar bunun fiyatı? Yüksek bir şey söyleyecek diye bekledim. Vallahi 10 lira dedi arkadaşlar. Sadece bir tane vardı. İnanın ki birkaç tane olsaydı hepsini birden alacaktım. Çünkü her zaman böyle değişik kaktüs bulmak kolay olmuyor. Gerçekten kolay olmuyor ve olanlar da epey fiyatlı oluyor. Çünkü bunlar birazcık zor, zahmetli büyüyorlar. Yani diğerleri gibi değil. Benim buna benzer kendi evimde bir tane var. Şimdi birazdan onu da getiririm, gösteririm sizlere. Epeyce benziyor ama hani şekil olarak benziyor. Ama bakar mısınız renk geçişlerine? Ya ben bittim resmen. Şu anda yeni gözdem oldu.
Bunları tabii şu anda hemen ekimini yapmayacağım. Bunlar birazcık böyle bu şekilde beklesinler. Hava o kadar soğuk ki şu anda donuyor ellerim yani. Kış gelmedi gelmedi dedik. Nihayetinde geldi çok şükür. Hiç şikayetçi de değiliz. Gerçi ben kış insanı hiç değilim. Ben ilkbahar yaz insanıyım. Ama yine de hiç şikayet etmiyoruz. Soğuklarla aram hiç yok, onu demek istedim. Hava 2 derece balkonda. Şu setosa'nın da hemen göstereyim size bendeki türlerinden. Şöyle hemen raftan bir alıverelim şöyle. Onu da zaten hemen böyle bunun yanına şuraya iliştirivereceğim. Burada hep beraber büyüsünler. Bakın bu biraz daha açık tonda. Şu daha bu kahverengileri daha koyu. Bu da onunla aynı. O biraz daha böyle açık renklerde, böyle daha böyle somon değil de ne denir buna? Daha böyle açık kahverengi diyeyim yani. Bunlar da bu şekilde. Onları da ekerim. Şu para ağacını gerçekten arıyordum. Büyümüş halleri çok güzel oluyor. Pinterest'te yazın. Ben orijinal ismini yorumlarda yazacağım. Hatta videonun da akışında geçiririm ben orijinal ismini bulup. Bakarsınız sizler de, çok güzel oluyor gerçekten. Şimdi ben size diğer bu kaktüsünü de getireyim, bendeki büyük olanını. İşte büyük olanı da bu bende. Görüyorsunuz ki epeyce benzerlikleri var. Şöyle çevireyim. Bakın. Oldukça benziyorlar. Aynı familyadan. Ama bu renkli olanı. İşte bu da onu çok cazip yapıyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Ben gerçekten çok beğendim bu türü. Bu da böyle küçücük bir dalda minnacıktı. Şöyle şunun kadar. Hatta daha bile küçük olabilir. Şu kulakçık kadardı. Bakın. Böyle koskocaman oldu. Hiç öyle nazı niyazı olan bir tür değil. Yani şu minnoşları bile koparıp alsanız inanın bunlar bile böyle büyüyor. Çok güzel gösterişli oluyor. Bir tür opuntia. Çiçek açıyor mu açmıyor mu bilmiyorum. Klasik bir tür. Genelde herkesin bahçelerinde olan bir tür. Ben de şöyle bir bambu çubuğa onu bağlamıştım. Çünkü çok lodos rüzgarlarda devriliyor. Birkaç seferde devrildi. Şunlar gördükleriniz mantar değil arkadaşlar. Ben sık sık ilaçlamalarını yapıyorum. O kendince bir kabuklanma yapıyor. O da onun artık yaşlandığının belirtisi yani. Hani bir sıkıntı değil onlar. Böyle gövdesinde ufak ufak kabuklanmalar yapabiliyor. Düzenli sık sık ilaçlamalarını yapıyorum ben onların zirai ilaçlarını. İşte böyle şu maymun kuyruğunu gerçekten bulduğuma çok sevindim ve uygun fiyata da bulduğum için ayrıca mutlu oldum.
İşte böyle arkadaşlar. Onları ektiğim zaman da sizlere gösteririm ektiğim şekilde. Saksı ayarlamam lazım. Maalesef bize saksı dayanmıyor. İşte budur. Evet, ben videoyu artık burada kapatıyorum. Çünkü gerçekten ellerim buz tuttu. İnanılmaz bir soğuk var. Böyle adamı bıçak gibi kesiyor yani soğuk. Yağmur da yağmaya başladığı için nemle birlikte soğuğu iki kat fazla hissediyoruz. Yani hava 2 derece gösteriyor ama hissedilen -1 derece. Gerçekten soğuk. Tabii kış kışlığını yapacak olması gereken oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, daha sonraki videolarda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.